Edelim mi?
Edelim.
Deneyelim mi?
O, tamam.
İnteraktif yapalım. Seyircilerimiz de bizimle beraber yapsınlar.
Hadi.
Birazcık ateş nefesi alalım. Kısa ve sert ateş nefesi alacağız. 3, 2, 1 ve kapattık. Şimdi düşünün ki sağ elinizde bir tane limon tutuyorsunuz. Beni unutun, sadece limonun kendisine odaklanın. Sağ elinizde bir limon var. Sapsarı güzel bir limon. Parmak uçlarınızda limonun kaygan kabuğunu fark edin. Ve ne kadar ağır. Şimdi bunu ortadan ikiye kestik. Ve bir parçasını tekrar elimizde tutmayı sürdürüyoruz. Şimdi ondan dilinizle bir yaladığınızı düşünün limondan. Bir tadına bakın limonun. Aynen böyle. Böyle ekşimtırak bir tat fark edebilirsiniz. Tükürük bezleri çalışabilir. Çok güzel. Açalım gözleri. Biraz yutkundunuz, fark ettiniz mi?
<laughs> Evet, çünkü ben tattım o sırada.
Evet.
Beyin ne enteresan bir organ.
Çok enteresan.
Var olmayan şeyleri hayal ettirip var olmayan şeyleri yaptırıyor. Bizimle yapıyorsunuz değil mi?
Otonom sinir sistemi aktifleşiyor. Yani olmayan bir limon için tükürük bezlerini çalıştırıyor. Yutkunma sistemini açıyor hemen. Hiçbir şey yok ortada.
Hiçbir şey yok.
Ama kendine telkin vermek böyle bir şey işte. Forma gireceğime de inanır.